Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa'da merkezi krallıkların güç kaybedip feodalitenin kurulmasına ortam hazırlayan etkenlerden biridir? Arkadaşlar feodalite dediğimiz şey neydi? Derebeylikti. E, toprak ağalığı sistemi olarak da düşünebiliriz. Bunun ortaya çıkışındaki en önemli etken elbette kavimler göçüdür arkadaşlar. Kavimler göçünden sonra feodalite yani derebeylik rejimi ortaya çıkıyor. Avrupa'da daha önce arkadaşlar barbar krallar var. Yani baskın krallar var. İnsanlar kavimler göçüyle birlikte yer değiştirmeye başlıyor ve orada onları koruyacak olan insanlara da ihtiyaç duyuyorlar. İşte bu insanlar arkadaşlar derebeyler oluyor. Derebeyler arkadaşlar o insanları koruma altına alıyor. Toprak ağalığı gibi bir sistemle birlikte insanları çalıştırıyorlar. Aynı zamanda da korumuş oluyorlar. Böyle bir sistem arkadaşlar. Yani otuz yıl savaşları, coğrafi keşifler, Haçlı seferleri ya da Rönesans'la birlikte değil arkadaşlar, kavimler göçü gibi yani insanların yer değiştirdiği önemli bir olayla birlikte feodalite rejimi ortaya çıkmış oluyor. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Diğer sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Karahanlıların eski Türk geleneğini sürdüklerini göstermektedir? Eski Türk geleneği diyor arkadaşlar, bakalım. Yusuf Kadir Han'ın ülkeyi oğulları arasında paylaştırması. Arkadaşlar eski Türklerde de ülke aslında zaten hanedanın ortak malı olarak kabul edilmiştir ve padişahın oğulları arasında ya da kral ya da işte yönetici artık ne dersek onların arasında paylaştırılır arkadaşlar ölmeden önce. O zaman eski Türklerde bu mevcutsa ve Karahanlar hala bunu devam ettiriyorsa arkadaşlar birinci öncüle tabii ki ulaşabiliriz. Vergilerin şer'i hukuk kurallarına göre alınması. Arkadaşlar şer'i hukuk dediğimiz şey nasıl hukuktur? Dini hukuktur değil mi? Peki eski Türk devletlerinde Müslümanlıkta en fazla ön plana çıkan devlet arkadaşlar zaten Karahanlar olacak. Karahanlar ilk Müslüman olan Türk devleti değil arkadaşlar. Burada bir parantez açayım. İtil Bulgarları ilk Müslüman olan Türk devletidir. Karahanlar arkadaşlar aslında teşkilatlı olan ilk Türk Müslüman devlettir arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Hala Karahanlıların ilk Müslüman Türk devleti olduğunu düşünenler var. Bu yanlış bir bilgi. Artık M E P bunun İtil Bulgarları olduğunu kabul ediyor. Şimdi arkadaşlar eski Türklerde İslamiyet çok fazla yaygın olmadığından dolayı şer'i hukuk kuralları zaten uygulanmıyordu. O yüzden de şer'i hukuk kuralları eski Türk geleneği tabii ki olamaz. Bu sebeple ikinci öncülü alamayız arkadaşlar. Kurultay ve töre kurallarının uygulanması. Tabii ki arkadaşlar kurultay ve töre zaten eski Türk devletlerinde var. Töre dediğimiz yazısız hukuk kurallarıydı. Kurultayda meclisti hatırlarsanız arkadaşlar. Karahanlar hala bunu devam ettiriyorsa eski Türk geleneğini de sürdürüyor demektir. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve üç olur. Yani E şıkkı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza devam edelim. Orta Çağ Avrupa tarihi ile ilgili aşağıdaki gelişmelerden hangisinde birincide verilenin ikinciye ortam hazırladığı savunulamaz? Bakalım arkadaşlar. Kağıt ve matbaanın Avrupa'ya taşınması, Avrupa'da etnik yapının değişmesi. Arkadaşlar kağıt ve matbaa ile etnik yapının ne alakası var değil mi? İnsanların kültürel yapısı değişebilir ama arkadaşlar etnik yapısı tabii ki değişemez. Bunun kağıt ve matbaa ile bir alakası yoktur. Diğer şıklarımıza yine de bakalım. Musul Atabeyliği'nin Urfa'yı Haçlılardan geri alması, ikinci Haçlı Seferi'nin düzenlenmesi. Evet arkadaşlar, zaten en önemli sebebi budur. Eyyubilerin Kudüs'ü Haçlılardan geri alması, bu da arkadaşlar evet tam söylüyordum. üçüncü Haçlı Seferi'nin bir sebebidir. İznik ve çevresinin Haçlıların eline geçmesi, ne yapacak arkadaşlar Selçuklar? Tabii ki hemen başkenti taşımak zorundalar. Çünkü ülkelerini korumak zorundalar. Başkent ele geçerse arkadaşlar zaten ne olur? Aslında her şey mahvolur. Önemli olan başkenti koruyabilmektir. Haçlı seferlerinin başlaması, Türklerin batıya ilerleyişinin yavaşlaması. E tabii ki arkadaşlar güçlü bir Haçlı ordusunun karşısında bu kadar çok sefer meydana geliyor. Böylelikle tabii ki Türkler yavaşlar arkadaşlar batıya ilerleme konusunda. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet, bir diğer sorumuza devam edelim. Osmanlı Devleti'nde tarihsel olayları yorumsuz yazmak üzere görevlendirilen resmi tarihçi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım tek tek şıklarımıza. Muhtesip dediğimiz kişi arkadaşlar çarşı ve pazar esnafını denetleyen kişidir. Özellikle arkadaşlar dini açıdan denetleyen kişidir. Yani halkla hükümdar arasındaki köprü görevini yapan kişilerden biridir. Aynı zamanda arkadaşlar vergilerin toplanmasında da etkin olur. Muhtesip e, resmi tarihçi değildir yani. Mültezim ise arkadaşlar iltizam sahibi olan kişilere mültezim deniyordu, hatırlıyorsunuz. Peki iltizam ne demekti? Açık artırma yoluyla biz bazı topraklarımızı kiraya veriyorduk ya da böyle satıyorduk arkadaşlar. Çünkü hazineye nakit gelir sağlamak istiyorduk. Bunu yapan kişi de arkadaşlar mültezim, yani satın alan kişiye mültezim diyorduk. E bu da resmi tarihçi değil yani. Serasker ise arkadaşlar tabii ki ordu komutanı demektir. Reisül Küttab ise Dışişleri Bakanı'dır arkadaşlar Osmanlı Devleti içerisinde. Ama Vakanüvis arkadaşlar resmi tarihçidir. Hatta Osmanlı'nın ilk vakanüvisi de arkadaşlar Naima Efendi'dir. Bu da size ufak bir bilgi olsun. Tabii ki arkadaşlar ilk resmi vakanüvis Halepli Mustafa Naima olarak da geçer. Doğru cevabımız da D şıkkı olacaktır.
Bir diğer sorumuzla devam edelim. Buna göre her iki devletin özelliklerinden hangilerini kullanarak bölgede etkinliklerini artırmak istedikleri söylenebilir. Küçük Kaynarca Anlaşması'nda Kırım Osmanlı halifesine bağlı kalacaktır. Ruslar Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenecektir maddeleri yer almıştır. Arkadaşlar Osmanlı halifesi ve Ortodoksların koruyuculuğu. Yani burada ne görüyorsunuz? Tabii ki arkadaşlar din görüyorsunuz değil mi? Burada ne hukuki bir şey var ne ekonomik bir şey var. Tamamıyla din var arkadaşlar. Doğru cevabımız yalnız üç yani C şıkkı olacaktır. Bakalım arkadaşlar anlaşmalarımızı hatırlıyor musunuz? Gayet güzel bir soru şu an karşımızda. İnşallah doğru yaparsınız. Osmanlı Devleti'nin gelişmeleri ile ilgili anlaşmalar aşağıdaki hangi seçenekte doğru verilmiştir? Doğuda en geniş sınırlara ulaştığımız anlaşma arkadaşlar Ferhat Paşa Anlaşması'dır. Nasuh Paşa Anlaşması'yla da arkadaşlar Ferhat Paşa Anlaşması'nda aldığımız yerleri kaybediyoruz. Bunu da ek bilgi olarak söyleyelim. Peki arkadaşlar o zaman zaten şu şıkları eledik. Avusturya'ya karşı siyasi üstünlüğünü yitirmesi arkadaşlar tabii ki Zitvatorok Anlaşması. Uzun uzun yazmayayım ben şimdi. O zaman arkadaşlar A şıkkı kaldı bir tek geriye çünkü bu da elendi. Zitvatorok Anlaşması'yla arkadaşlar Avusturya'ya karşı siyasi üstünlüğümüzü kaybetmiştik. Ee, bir anlaşma yapmıştık arkadaşlar. İstanbul Anlaşması ya da İbrahim Paşa Anlaşması. O anlaşmayla biz Avusturya'ya karşı üstündük. Çünkü Osmanlı sadrazamı Avusturya'nın arşidüküyle denkti. Ancak Zitvatorok Anlaşması'yla arkadaşlar bizim padişahımız ve onların arşidükü tekrar denk olmaya başladı. Böyle olunca biz siyasi üstünlüğümüzü kaybettik. Batı'da en geniş sınırlara ulaştığımız anlaşma ise arkadaşlar Bucaş Anlaşması'dır. Zaten böyle doğru devam ediyor. Ve ilk kez büyük çapta toprak kaybettiğimizde elbette Karlofça Anlaşması'dır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, oldukça basit bir soruyla devam edelim. Cumhuriyet döneminde gerçekleştirilen aşağıdaki gelişmelerden hangisi Türk ekonomisini güçlendirme amacına yönelik olamaz? Merkez Bankası'nın kurulması. Arkadaşlar bir bankanın kurulması elbette ekonomiye katkı sağlayacak bir durumdur değil mi? Doğru. Birçok üretim birimini bünyesinde toplayan Sümer Bank'ın kurulması. Arkadaşlar üretim sağlanırsa zaten ekonomi artmaz mı? Tabii ki artar. Teşviki Sanayi Kanunu'nun çıkarılması, yani sanayiye teşvik arkadaşlar. Şöyle örnek verebilirim size. Örneğin siz bir fabrika kuracaksınız ve bir fabrika kurma hakkınız var. Yani paranız o kadar yetiyor. Devlet size teşvik veriyor arkadaşlar. Diyor ki eğer birden fazla fabrika açabilirsen seni bazı vergilerden muaf tutarım. Ya da sana arkadaşlar e, toprak sağlayabilirim, yer sağlayabilirim. Böylelikle sanayiye teşvik ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu da tabii ki ekonomiye büyük bir katkı sağlayacaktır.
Lüks tüketimin özendirilmesi tabii ki ekonomiyi kötü yönde etkileyecektir arkadaşlar. Çünkü lüks tüketim ne yapar arkadaşlar? Sadece satın almaya özendirir, üretime özendirmez. O yüzden de Türk ekonomisini olumlu etkilemez. Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi ise arkadaşlar aslında bu bir denizcilik kanunudur. Gemilerimizi işletme hakkımızı elimize alıyoruz arkadaşlar. Bu da tabii ki bizim denizlerde üstün olmamızı sağlayacak ve ekonomik açıdan da güçlenmemize sebep olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru arkadaşlar oldukça basit ama kabotaj kanunu, teşviki sanayi gibi kanunları tekrar etmek için e, oldukça güzel bir soruydu bence. Umarım doğru yapmışsınızdır. Bir diğer sorumuzda devam edelim. T B M M aşağıdakilerden hangisiyle İtilaf Devletleri'nin bu planını bozmuştur? İtilaf Devletleri Lozan görüşmelerine Ankara hükümeti ile birlikte İstanbul hükümetini de davet ederek fikir ayrılıklarından yararlanmak ve anlaşma hükümlerini kendi istekleri doğrultusunda kabul ettirmek istemiştir. Bakalım arkadaşlar. Halifeliğin kaldırılması. Arkadaşlar halifeliğin kaldırılması tabii ki buna bir etki etmeyecektir. Burada aslında biz iki başlılığı ortadan kaldırmak zorundayız. Sadece arkadaşlar Ankara hükümetinin etkin olduğunu göstermek zorundayız ki onlar aramızdaki ayrılıklardan yararlanamasınlar. İki başlılığı ortadan kaldırmak için yapacağımız en büyük gelişme tabii ki arkadaşlar saltanatın kaldırılmasıdır. Tekalifi milli emirleri dediğimiz emirler arkadaşlar Kütahya Eskişehir savaşlarından sonra savaşı kaybedişimizle birlikte artık halkın da savaşta etkin olmasını sağlamak amacıyla çıkardığımız emirlerdir. Halkın elinde ne varsa arkadaşlar bunun bir kısmını orduya teslim edecektir. Bunun tabii ki bununla bir alakası yok. Takrir-i Sükun Kanunu çıkarılması arkadaşlar bu kanun ise huzuru sağlama yasasıdır. İsyanları bastırmak amacıyla özellikle ortaya çıkmış bir kanundur. İstiklal Mahkemeleri ise arkadaşlar özellikle T B M M'ye karşı yapılan isyanlarda insanları yargılamak üzerine ortaya çıkmış bir mahkemedir. Bu yüzden doğru cevabımız elbette E şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuzla hemen devam edelim. Bu maddelerden hangilerinin Türkiye'nin boğazlar üzerindeki etkinliğinin artmasına yol açtığı savunulabilir? Bakalım arkadaşlar. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar Komisyonu'nun varlığına son verilmiştir. Arkadaşlar Boğazlar Komisyonu adeta bize ait olan boğazları e, özel bir bölge haline getirip kendileri yönetmek üzere bir komisyon oluşturuyorlar arkadaşlar. Bu Türklerin boğazlar üzerindeki egemenliğini engelleyecek bir durum. Bunun ortadan kalkması tabii ki arkadaşlar bizim boğazlar üzerinde etkin olmamızı sağlayacaktır. Yabancı ticaret gemilerinin boğazlardan geçişi serbest bırakılmıştır. Arkadaşlar bu bizim etkinliğimizi artıracak bir madde değil tabii ki.
Boğazların her iki yakasındaki askersiz bölge kaldırılmıştır. Arkadaşlar boğazlar daha öncesinde askersizleştirilmişti ve Türkiye'nin güvenliğini de Milletler Cemiyeti sağlayacaktı. Ne kadar güvenilir olabilir? Tabii ki bunu bir düşünmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin bu şekilde arkadaşlar ortadan kaldırılması tabii ki fayda sağlayacaktır. Bu yüzden de Türklerin etkinliği elbette boğazlarda artacaktır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Ve arkadaşlar son sorumuzu da çözelim. Atatürk bu sözüyle dış tehditlere karşı güçlü bir Türkiye için aşağıdakilerden hangisinin ihmal edilemez bir konu olduğunu vurgulamıştır? Hiçbir medeni millet yoktur ki ordu ve donanmasından önce iktisadını düşünmüş olmasın. Yani arkadaşlar ekonomisini düşünmüş olmasın, değil mi? Ordu ve donanmamız da tabii ki önemli ama ekonomi de gereklidir aslında, bundan bahsediyor. İç harcamaların sınırlandırılmasını, hayır arkadaşlar tabii ki öncelikle bunu vurgulamıyor. Ekonomik kalkınmaya öncelik verilmesini tabii ki arkadaşlar aslında bahsedilen şey şu: dış tehditlere karşı güçlü bir Türkiye için öncelikle iktisadımızda düşünmek zorundayız. Ekonomik olarak kalkınma yapmak zorundayız arkadaşlar. İthalat ihracat dengesinin sağlanmasını, arkadaşlar burada, e, sadece denge sağlandığı zaman bizim çok fazla gelir elde etmemiz mümkün değil. Türk parasının en güçlü para yapılmasını, arkadaşlar tabii ki bu da değil. Türk parasının en güçlü para yapılması tabii ki çok zor. En azından biz güçlü bir ekonomiye sahip olalım. Bundan bahsediyor. Lüks tüketimin önlenmesini. Arkadaşlar dış tehditlere karşı lüks tüketiminde tabii ki bir alakası olmayacak. Burada önemli olan ekonomik olarak bizim güçlenmemiz, ekonomik olarak kalkınma yapmamızdır. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.